Onun için sen rızkını Allah'a havale et. Sonra bak bir şey daha söyleyeyim sana. Rızık bir insan kendisi koşar işte şu sanatı yapayım, şu iş yapayım da rızkım oradan bana gelsin der. Bir de vardı ki rızık unu kovalar. Rızık unu kovalar. Nasıl kovalar biliyor musun? Sabahleyin abdestini alırsın. Erken vakitte kalkasın. Namazını camiye gelirsin camiye ama. Evde olmaz camiye gidersin. Eğer cami yoksa etrafında başka. Caminin olduğu takdirde camiye gidersin. Sabah namazını kılarsın. Sabah namazını kıldıktan sonra korkma ve kaçma. Korkma ve kaçma. Otur. Ne kadar zaman? Bayram namazını kıldığımız zaman kadar yani 40 güneş doğuşundan asgari 30 45 bir saat. Otur. Kur'an oku. Bildiğini oku. Yalvar, yakar, ne dersen de. Bu iki rikat namaz var. işrak namazı deriz adına. Nafili bir namazdır. Bu işrak namazında kılar, işine gidersen senin arkandan, senin rızkın seni kovalar böyle. Hani düşman adımı nasıl kovalar Allah'a cümle ya? Rüzükle seni kovalar, yakalar seni neredeyse. Kaçılmaz seni. Ama bunu yapmadan ben rızkımı kazanacağım dedik. Hem kendini yorarsın, hem yine maksum, taksimde neyse eline ondan başka şey de geçmez. Onun için çok geçecek de ne olacak? Farz edelim çalıştık, çabaladık, geceyi gündüzde kattık derken milyonların sahibi olduk. İşte birçok apartmanlara sahip olduk, mallara, mülklere sahip olduk. Herkes bizi parmakla gösteriyor. Falan görüyor musun? Şöyle adamdır. Hayırlar da yapıyor ama. Ne yapar? Gösteriliyor herkese. Ne kıymeti var? Gözünü yumdum muydu? Hepsi bitti. Ne takdim edebilirse o tarafa? O gider kendinden. Gerisi kalır.